Hiç kimsenin sizi anlamadığı bir dünyada yaşamak nasıl bir duygu? Kimsenin sizin gibi hissetmediği, sizin gibi bakmadığı, sizin gibi görmediği bir yerde yaşamak. Herkesten farklı olduğunuz için deli kabul edilmek.
I'm not going to rot in here.
Sizi olduğunuz gibi kabul edebilen, sizin gibi görebilen ya da gördüklerinizi saçma bulmayan bir iki insanı da kaybetmek. Peki ya bunları psikolojik rahatsızlıkların bilinmediği bir dönemde yaşasaydınız? Durmak bilmeyen savaşların ortasında başka halklarda böyle insanlara şaman denirken bağnaz bir babanın lanetlenmiş kızı Galt olarak anılsaydınız? Küçücük bir odada kendi seslerinizle baş başa bırakılıp hayattan soyutlansaydınız? Geri dönmenize izin verildiğinde tek aşkınızın ölümüne tanık olsaydınız? Siz ne kadar ileri gidebilirdiniz? İşte bu noktada daha önce bilmediğiniz ya da başkasının daha önce anlamadığını düşündüğünüz bir gerçekliğin içinde yolculuk yapıyoruz.
The darkness touched you. Everyone could see it in the hollows of your eyes. A gaze averted from life.
Bu oyuna ön yargılarınızdan ve isteklerinizden arınarak girdiğinizde çok başka bir dünyaya açılıyorsunuz. Beklentilerinizi kısmanızı tavsiye ediyorum çünkü sadece oyun niteliğinde değerlendirildiğinde birçokları için zayıf kalabilir. Özellikle combat konusunda oldukça zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Mesela C ve Z tuşlarıyla hedef değiştirebiliyor olmamıza rağmen kullanışlı değil. Savaş anında bir diğerine geçmek istendiğinde mümkün olmuyor. Ancak uzaktan hepsini aynı kadraja aldığınızda değiştirilebiliyor. Bu da bu özelliği neredeyse kullanışsız hale getiriyor. Savaşırken dokunduğunuz tuşu da sizin verdiğiniz tepki kadar hızlı kavrayamaması şamar oğlanına dönmenize sebep oluyor. Oyun seni kavrayıp animasyonunu yapana kadar savrulan baltayı kafanızda buluyorsunuz. Hele bir de çevrenizde fazladan düşman varsa bir de onlar yapıştırıyor. Aralarında top sektirir gibi oynuyorlar. Zaten alanlar dar. Kaçayım sağa sola dodge atayım derken duvarın içine giriyor, kendinizi kıstırıyorsunuz. Kamera açısı da sapıtıyor. Oyunda ilerledikçe düşman sayısı, zorlayıcı düşmanların seviyeleri de giderek artıyor. Bulmacalar konusunda çoğu kişinin sıkıldığını, beğenmediğini ve tekrar ettiğini dile getirdiğini Evet, belki tekrar eden bir yapısı var. Fakat bence her aşamada bir yenisi eklenerek ve aynı olan bulmacaları bile çetrefilli yollarla çözmek giderek oyuna zorluk katıyordu. Ve ben hiçbirini gereksiz ya da fazla uğraştırıcı bulmadım. Sadece bazen bazı bulmacaların çözüldüğü kimi noktalarda illa belirlenen yerlerde durmazsan bulmacayı kabul etmiyor. Kimi noktalar o kadar dar ki İlla sağa sola ileri geri hareket edip noktayı tutturmak gerekebiliyor. Bazısı da çok alakasız açılardan algılayabiliyor. Açıkçası ben bulmacalı oyunları zaten severim. Bunu oynarken de sıkılmadım, sıkılmadık. Sanırım benim sıkıldığım tek nokta oyunun çizgisel hikayesi dışında bir hareket yapmamıza izin vermeyişi. Öylesine kılıcımızı çıkarıp savurmak, farklı bir şeylerle etkileşime geçmek, zıplayıp alakasız yerlere gitmek, kompozisyon öğesi olarak koyulmuş süsleri mıncıklamak, iteklemek, kırıp dökmek gibi herhangi bir hareket özgürlüğümüz yok. O yüzden oyundan ziyade tıpkı bir film gibi tek çizgisi olan hikayenin içinde süzülüyoruz. Bu oynanış sorunları dışında ben ciddi bir problem göremiyorum. Oyunun çıkışından bu yana yenilik de yapılmış. Artık bölümlere istediğimiz zaman geçiş yapabileceğimiz bir seçeneğimiz de bulunuyor. Bu olmadan önce Lorestone'ları toplamak için oyunu baştan oynadığım oldu. Kritik yerlerde sık sık save alıyor, bir hataya düşüldüğünde kilometrelerce öteden başlamıyorsunuz. Oyunu yaparken indie bir ekip olmalarına rağmen çok sağlam zeminlere oturtulmuş bir hikaye, gerçekçi animasyonlar ve görseller içeriyor. Tabii Ninja Theory ekibinin zemini de sağlam. Yazmak için ciddi araştırmalar yapılmış, hastane, hastalar ve doktorlarıyla çalışılmış, tarih sayfaları kurcalanmış ve teknolojinin nimetlerinden yararlanılmış. İlk başladığım zaman ekranın alt ve üstünde oluşan yansımaları monitörümde ya da oyunda bir problem olduğunu sanarak düzeltmeye çalışmıştım. Aslında bu ve bu gibi görsel bozulmalar bilinçli tercihlerdi. Benzer sorunlardan muzdarip kişilerle çalışıp onların görülerini oyuna aktarmışlar. Her şeyin bir bulmaca olması, yansıyan ışıklar, bazen olması gerektiğinden fazla parlayan nesneler, eriyen çevre ve gibi gibi. Görseller, tasarımlar oluşturulmadan önce çoğunlukla gerçeklerden referans alınmış veya direkt kişiler giydirilip daha sonra dijital aşamaya geçilmiş. Kumaşın, boyanın bile durum karşısında nasıl tepki vereceğini araştırarak ilerlemişler. Bir de zaten motion capture kullanılmış. Bu da sadece ara sahnelerdeki duyguyu vermekle kalmayıp oyunun içinde dahi yaşayan bir karakter ortaya çıkmasını sağlamış. Sadece öyle ayakta dikilirken bile hafif hafif rüzgardan kürkü dalgalanıyor, yutkunuyor, sağa sola endişeli bakışlar atıyor. Senua'nın ilk tasarımı da böyle değildi tabi. Yani aslında sadece fiziksel olarak böyle görünmüyor. Kıyafetleri aynıydı. Önceki hali ne kadar daha baskın ve kararlı gözükse de Melina Jurgens'in şirinliği Senua'ya duygusal olarak başka bir katman kazandırıyor. Hem de eğer Melina bir anda Senua'ya dönüşmeseydi bu kadar kaliteli animasyonlar ve canlandırmalar görmemiz zor gibi. Savaşırken, koşarken diğer karakterler dahil her şey çok oturmuş görünüyor. Görüntülerle birlikte sesler de mükemmel bir tamamlayıcı. Senua koşarken çayır çimenin adımlarına tepki verdiği kadar üzerindeki kumaşların hışırdamaları, ekipmanlarının şıngırdamaları, kendi nefes alışverişleri var. Bilinçli olarak Seçilmiş kamera açısıyla birlikte neredeyse Senua'nın elinden tutup birlikte yürüyormuş hissiyatını yakalamışlar. Kıyafetlere, makyajlara oldukça dikkat edilmesine rağmen diyaloğa girebildiğimiz diğer önemli kişilerin modellenmemiş olması biraz gözüme batmıyor değil. Oyunun gerçekçi görselleri arasında çok sırıtmasa da net bir şekilde ayırt ediliyor. Bence başta Dillion olmak üzere Druth, Galena ve Zynbel de oyuna daha iyi yedirilebilirdi. Yine de film olarak kaydedilmiş haliyle en fazla bu kadar kaynaşabilir herhalde. Genel olarak kostümlerden rahatsız olmasam da Dillion'ın şu sahnede boynundaki hep gözümü aşındırıyor. Ya üzerinde tişört var ya kolyenin ipi bilmem ama kesinlikle oyunun doğasını bozan tek detay o. Düşmanlarımıza gelecek olursak. Öncelikle Valravn'ın baştan sona tüm tasarımına hastayım. Kuş oluşu, saldırıları, silahları, müziği bile kendine has bir güzelliği var. Minik düşmanlardan da en basit, en birincil olan kılıçlı abilerimizi beğeniyorum. Diğer hepsine kıyasla daha fit, duruşu daha asil ve tıpkı Valravn gibi tüylü kuru kafa maskesiyle karşımızda göğsü kabarık bir şekilde dikiliyor. Bir de diğerleri var tabi. Ben onlara yağyı demeyi tercih ediyorum. Saldırırlarken bile böğürüyorlar. Tabii onların duruşları ve yapıları da kendine has, kuvvetli. Dikilirken başlarını eğerek bakmaları oldukça küçümseyici. Devamında kalkanlı, baltalı derken daha da irileşiyorlar. Kimi daha çevik, kimi daha ağır silahlar kullanıp bizi tokatlıyorlar. Giyimlerine bakılacak olursa yalnızca Jotun gibi mitolojik düşmanlar değil de Kuzeylilerin Senua'nın zihnindeki yanılsaması olarak görülebilir. Onlarla savaşırken her bir salladığımız bıçak izini de vücutlarında görebilmek insanı tatmin eden bir detaylardan. Gerçekten zarar verdiğini hissedebiliyorsun. Surtr ise yağyı dediğim abilerimizin daha kocamanı. Elinde Great Sword taşıyanı ve daha ateşli olanı olarak yorumlayabilirim. Pek fazla değişiklik göremediğim bir boss. Karanlığın kendisi olan kurt ise yine en güzellerinden. İskandinav mitolojisindeki karma ve vahşi hayvanları hep sevmişimdir. Vahşiden kastım yabani değil de eh bakınca anlıyorsunuzdur sanıyorum zaten. Korkunçluğu iliğinize kadar veriyorlar. En önemlisi Hela, çürümüş tanrıça. Tüm vücudunun yarısı yanık, kırık görselliği Senua'nın annesinin ölümü ve kendi karanlığı ile örtüşüyor. Diğer yarısında ise muhtemelen oyun boyunca topladığımız Lorestone'ların harflerinden oluşmuş kelimeler var. Vücudunun da birebir Senua olması hikayenin en vurucu detaylarından biri diyebilirim. Genel anlamda da oyunun renk skalası, mekanların kasveti, derinliği ve ürkütücülüğü bildiğiniz gibi benim en sevdiklerimden. Hem gerçekçi havayı yansıtıyor hem de ruhunuzu darlıyor. Sevdiğim mekanlardan tek tek hikaye hakkında konuşurken bahsedeceğim. Mekanların güzelliği bir yana bulunduğumuz alanda savaşa gireceğimizi ima eden karanlık dalgalanmalar da insanı hem hazırlıyor hem de geriyor. Ne kadar o hareketler sana düşmanların geldiğini söylese de bir şekilde gafil avlanabiliyorsun. Tüm bu gerginliğin içinde de oyunun müzikleri arkadan veriyor gazı. Özellikle Valravn ve Surtr'un müzikleri heyecanı arttırırken Dillion ve Hela müzikleri duygusallığa boğulmaya sebep oluyor. Benim favorim final müziği ayrıca. Birkaç yıldır alarm olarak kullanıyorum kendisini. Sanırım değiştirmek gibi bir düşüncem de yok.
Müziklerin güzelliği kadar da oyunun başında size kulaklık takın denmesinin önemli bir sebebi var. Diyaloglar kaydedilirken çok özel bir mikrofon kullanılıyor. Böylece seslerin gerçekten etrafınızdan geldiğini sezebiliyorsunuz. Kızların konuşmaları, Valravn'ın bıçaklarının etrafından geçişi, Lorestone'ları dinlerken nereye dönerseniz ona göre kulak değiştirmesi ve daha sayamayacağım birçok önemli ses detayı var. Lorestone ile ilgili tek problemimiz insan hikayeleri dinlerken mekanda ilerleme ihtiyacı duyuyor. Tabii ne kadar uzaklaşırsanız ses de o kadar uzaklaşıyor. Yeterince uzaklaşırsanız hikayeyi bölme ihtimaliniz var. Bu harika bir detay ama insan kurtlanıyor ve hareket edesi geliyor istemsizce. Görsel olarak beğenemediğim diğer bir detay ise sıvıların içinde koştururken hareketsizliği. Sadece önümüzden partiküller saçılıyor. Sıvının hiç hareket ettiğini ya da dalgalandığını görmüyoruz. Güncellemelerden sonra da minik bir bug sızmış oyunun içine. Dirildikten hemen sonra kalkış animasyonunu kesip hareket etmeye kalkışırsanız Senua sabit bir pozda kayarak ilerliyor bir süre. Tat kaçırıcı. Hikayeye geçmeden önce de son olarak çok güldüğüm şu detayı söylemem lazım. Koca baltalı ya ya abim bile duvar kenarına kafa attığı için çarpıp sendeliyor. Peki bu detaylar benim en sevdiğim oyun olması için yeterli mi? Elbette hayır. Gelin de asıl sebebini konuşalım şimdi. Bu kısımdan sonrası ciddi bir spoiler olacak. Kuzey'in taşlı dağlarında, mavi boyalı, kireç saçlı piktlerin arasında psikoz anne Galena ve bağnaz baba Zimbel'in kızı Senua doğdu. Galena'nın ciddi sanrıları ve görüleri vardı. Kayalarda, bulutlarda, örüntülü desene sahip herhangi bir şeyde yüzler görürdü. Ciddi olayları önceden tahmin edebilirdi. Lanetli çocuk Senua'nın doğumuyla birlikte Galena'nın sanrıları artmıştı ve bir tek kızıyla birbirlerini anlıyorlardı. Zimbel'in inancına göre bunlar mühürlenmesi gereken lanetlerdi. Senua henüz beş yaşındayken Zimbel, annesini tıpkı bir cadıyı yok eder gibi yakarak öldürdü. Senua'nın zihni bu travmatik anıyı ona unutturmuştu. Ancak babasının "Sen lanetlisin, senin karanlığın anneni öldürdü, bunu sen yaptın" sözleri hiçbir zaman aklının derinliklerinden silinmedi. Babasının sesi zamanla karanlığının sesi olacaktı. Annesinin de kendisini terk ettiğini sanacaktı. Senua büyürken Zimbel onun dışarıya çıkmasına pek izin vermiyordu. O diğer çocuklar gibi büyüyememişti. Dışarıya çıkabildiği kısıtlı zamanlarda çiçek ve bitki toplayarak vaktini geçiriyordu. Yetişkinliğe doğru gittiği yaşlarında dövüş turnuvası için oraya gelmiş olan kabile reisinin oğlu Dillion'ı ağaç altında antrenman yaparken gördü. Gün be gün onu taklit ederek kılıç kullanmayı öğrendi. Onunla tanıştığında Senua'nın potansiyeli olduğunu fark etti. Senua da kesinlikle turnuvaya katılmalıydı. Senua buradan gideceğini sert bir dille babasına söyledi. Zimbel herkese zarar vereceğini, ölümlerine sebep olacağını, karanlığını yayacağını söylese de Senua, Dillion ile gidecek ve dövüşmeyi öğrenecekti. Dillion birlikte kılıç salladıkları süre boyunca Senua'yı anlıyor ve onun karanlık olmadığını, farklılıklarıyla güzel olduğunu ona öğretiyordu. Zamanla birbirlerine aşık oldular. Bu süre zarfında Senua'nın burnuna çürük kokuları geliyordu. Hatta tadını alabiliyordu.
Bir şeylerin kötüye gideceğini biliyordu ama kimseyi kendine inandıramıyordu. İnsanlar vebadan ölmeye başladığındaysa Senua'nın lanetli olduğunu, bu belayı onların başına Senua'nın getirdiğine inandılar. Dillion bu sözlere karşı geliyordu. Senua lanetli değildi. Fakat Dillion'ın babası da öldüğünde Senua kendini suçlamaya başladı. Zynbel'in haklı olduğunu düşündü. Ölüm saçıyordu. Babasının yanına geri döndü. Babası onu yaptıklarını engellemek için sürgün edecekti. Senua Dillion'a bir yere gideceğini ama geri döneceğini söyledi. Dillion gitmesini istemiyordu. Senua bir süre daracık bir çukurun içinde sesleriyle yalnız yaşadı. Nihayet sürgününü sona erdirdiğinde koşarak Dillion'ın yanına gitti. Ancak Dillion reisin oğlu olarak önemli biriydi ve Kuzeyliler tarafından kan kartalı ritüeliyle tanrılara sunulmuştu. Zaten hor görülen, lanetlenen, dışlanan Senua biricik aşkını kaybetmişti. Yaşadığı travmayla birlikte sesler, sanrılar ve diğer her şeyi aniden zerk etti. İçindeki karanlık yine kendisini suçluyordu. Dillion'ı Senua öldürmüştü. Bilge adam Druth'un anlattığı kuzey mitlerine aşina olan Senua, Dillion'ın kuzey tanrılarına adak edildiğini biliyordu. O halde onu geri getirebilecek tek kişi Loki'nin kızı, çürümüş ve ölülerin tanrıçası Hela'ydı. Druth ise geçmişinde Findan ismini taşıyan, geçmişindeki travmalarını yakıp yeni biri olmuş bir kuzeyli. Senua ise onun için önemli bir arkadaş, hatta bir kız kardeş. Dillion'ın ruhu kafatasına bağlıydı. Onu da yanına alıp yola çıktı. Yabanda önüne çıkan engellerine kafa tutacak ve Helheim'e ulaşacaktı. Druth'un hikayeleri de ona yön verecekti. İşte hikayemizin asıl başladığı nokta da burası. Ben size kronolojik olarak anlattım. Yazarın ise bize sunuş şekli her şeyden daha etkileyici. Hem sağlam temellere oturtulmuş olması hem de hikayeyi aktarma biçimi beni tam olarak bu oyuna bağlayan temel taşlar. Karanlık evren, kuzey mitleri, vahşet falan işin süsü. Kuzeylilerin katliamını en açık şekilde gördüğümüz nehirde kürek çekerek başlıyoruz. Hikayenin asıl anlatıcısı Senua'nın baskın seslerinden biri. Diğer sesler de çoğunlukla birbirine karışır gibi olsa da net bir şekilde seçiliyorlar. Hepsinin farklı rolleri var. Kimi korkak, endişeli, isteksiz iken diğerleri kararlı, bazıları alaycı. Çoğu kişinin bu seslerden rahatsız olduğunu, ürktüğünü ya da başını ağrıttığını duydum. Tavsiyem onları dinlemeyi öğrenin. Özellikle de kararlı olanları. Size yolu gösteriyor, bulmacaların yerlerini fark ettiriyor, savaşırken uyarıyorlar. Oyunun son savaşında kendimizle yüzleşip sesleri arkamızda bırakmamıza rağmen fısıldayarak yardımcı olmaya ve bizimle gelmeye devam ediyorlar. Sonuçta bu sesler başka insanlar değiller. Senua'nın kendi zihni. Yol boyunca Kuzeylilerin diğer insanlara neler yaptığını izleyerek hikayenin girişine tanık oluyoruz. Kıyıya vardığımız ilk anda Senua direkt bizimle konuşuyor. Bu kısımda aslında hikayenin temel öğelerini tanımış oluyoruz. Anlatıcı, sesler, Dillion, karşımıza çıkan ilk Lorestone ile birlikte Druth, suya girdiğimiz ilk anda karanlığın kendisi, asıl hedefimiz olan Helheim. Lorestone'lardaki mitlerin de hikayeye katkısı var. Bahsedilen her efsane o an bulunduğumuz alandaki tüm detaylarla iç içe. Hikayenin sürükleyiciliğini odağını arttıran ve yönlendiren bir detay. Helheim'a giden köprüye ulaşmak için dağların arasından tırmanırken kendimizi üç kapının ortasında bir savaşta buluyoruz. Karanlığın kendini bize ilk tanıttığı yerde burası. Senua'nın sağ elinden yukarıya doğru uzayan karanlık, eğer kafasına varırsa oyunun tüm kaydının silineceğine dair bir illüzyona tanık oluyoruz. İllüzyon Çünkü bazı oyuncular yaklaşık elli kere intihar edip bu özelliği tetiklemeye çalışmışlar. Ben de merakımdan denedim ve gördüğüm şey en fazla omzuna kadar uzadıktan sonra ne kadar ölürsem öleyim görsel olarak karanlığın bir dirseğe bir bileğe geri dönüp tekrar uzayışıydı. Zaten hikayenin ilerleyen kısımlarında karanlığın kendisiyle yüzleştiğimizde ve zafer kazandığımızda bunun yalnızca bir yanılsama olduğunu öğreniyoruz. Tamamen oyuncuyu diken üstünde tutmak ve Senua'nın durumuyla bağ kurabilmek için bilinçli olarak yapılmış bir tercih. Bu arada karanlıkla kapışırken ne kadar sinir hastası olduğumu da söylemeden geçemeyeceğim. Sürekli olarak karanlığa düşüp kör olmak, boss'un aşırı hareketli olması, oradan oraya zıplaması beni deli etmişti. Tabii bu tamamen benim beceriksizliğimle alakalı. Keserken en çok yorulduğum boss sanırım kendisi. Evet, en son üç kapının ortasındaydık. Bir tanesi Hela'nın da üzerinde resmedildiği Helheim'a giden kapı, diğer ikisi ise ilk yüzleşmemiz gereken ve kapının açılmasını sağlayacak olan Valravn ve Surtur'un kapısı. Valravn illüzyonlarını baştan sona çok sevsem de ben kendim oynarken önce Surtur'un kapısını seçmiştim. Valravn'ın bölümünde o çok beğendiğim kuş yuvasına çıkıp karga kardeşimize yem olduğumuz sekansta bizi birçok durumdan kurtaracak olan aynayla odaklanmayı kazanıyoruz. Fakat ben bu sebepten Ateşli abimize aynasız gittim ve o bölümü nasıl geçebildiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ki bana kalırsa en kolay boss'tu Surtur. Dümdüz adam. Arada daha da alevleniyor. Dokunursan cız. O kadar. Yine de mekan tasarımı, yanan, çığlık atan insanlar, yanık zeminler ve otlar bayağı güzeldi. Her ikisinin bitişinde de haritanın aydınlanıp renklenişi, ekranın ortasında "başardın" diye gözümüze sokulan bir yazıdan çok daha tatmin edici. Ayrıca Valravn'ın illüzyonlarıyla bağlanan çok hoşuma giden bir felsefe var. Bunu anlatıcının kendi sözlerine bırakmak istiyorum.
We all want to see behind the veil, don't we?
Şey yok.
Once we do, we mostly just close our eyes again and pretend what we saw was never really there.
İki boss'u alt ettikten sonra Hela ile yüzleşmeye gittiğimizi sanan biz oyuncuların bu kısımda hikayenin daha da uzayıp çetrefilli hale geleceğinden elbette haberi yok. Köprüde karşılaştığımız yeni düşmanlar, yeni bulmacalar, köprünün devamına gidebilme çabaları ve evet Hela. Fakat bu hızlı yüzleşme Senua'nın korkmasına, kılıcının kırılmasına ve köprüden düşüp yaralanmasına sebep oluyor. Psikolojik olarak daha da vahim hale gelen Senua'nın geçmişini tüm parçalarıyla toplayacağımız kısma geliyoruz. Dillion bizi onunla tanıştığımız ağaca sürüklüyor. Ağacın gövdesinin içinde de Sigmund'un büyülü kılıcı olan Gramr saplı. Fakat kılıcı alabilmemiz için ağacın çevresinde duran dört metal parçaya odaklanıp geçmişimizle yüzleşmemiz gerekiyor. Ancak hepsinden sağ çıkabilirsek kılıca sahip olabiliriz. Bu kısımların bölüm tasarımlarını da anılarla çok örüntülü buluyorum. Sadece bölüm değil, mekan tasarımı açısından da ve bağlı bölümün yeşil ve zehirliyken ateşlerle tamamlanması ki bölümden nefret ediyorum. Yolumu hep kaybeder ve çok gerilirim. Zindandaki bölümde ipuçlarını doğru kavrayıp Dillion'ın sesine ulaşabilmek, karanlığın içinde Dillion'ın naif yönlendirmeleriyle yolunu bulabilmek Ve en sevdiğim bölüm olan geçmiş ile geleceğin aynı yerde olup maskeler aracılığıyla geçiş yaparak çözülen bulmacalar. Hepsinin finalinde geçmişe dair bize anlatılan üstü kapalı sahneler mevcut. Yüzleşip güçlü bir çıkış yaptıktan sonra Grammar'ı yerinden sökmeye hak kazanıyoruz. Yolda gördüğümüz kapıyı artık güvenle gidebileceğimizi düşünürken ağaçtan söktüğümüz kılıç bir şeyleri tetikliyor ve kendimizi cehennemin dibinde buluyoruz. Herhalde Diablo'dan başka oyunlar, filmler ya da gördüğüm her tasvirden daha çok beğendiğim bir cehennem tasarımı burası. Renkler, acı, işkence, atmosfer, bitmek bilmeyen savaşlar, en çok da el ele tutuşmuş iki dev insanın köprü oluşturması ve onların kollarının üzerinden geçtiğimiz bölümde çok etkileniyorum. Bu bölümde de geçmişimizin izlerini topladıktan, yeni kazandığımız büyülü kılıcımızı sağa sola savurma fırsatımızı bulduktan sonra kapıya gidebiliyoruz. Tam da bu kısımda asıl karanlıkta yüzleşmeye yakınlaşıyoruz. Sürekli ışıkta durmaya çalışıp bulmacaları çözüp kaleyi atlatmaya çalışırken Dillion'ın kafasını düşürüyoruz ve karanlığın dibini boyluyor. Asıl yüzleşmeyi yapmadan nereye gidiyorsun dercesine. Kafatasını almak için kat kat aşağıya inerken bolca bulmaca çözüp karanlıkta, yani aslında Senua'nın hatırındaki Zynbel'in kendisiyle savaşıyoruz. Bağnaz bir babanın evladına ettiği istismarı her anı parçasında görmek mümkün. Zaferi ve Dillion'ı aldıktan sonra hedefimize ulaşmak için çok az şey kalıyor. Oyunun burada bütün yolu geri tepmemizle uğraştırmak, kısa yolla yeni bir yol yaratmak yerine etkileyici ara sahneyle Senua'nın her kattan çıkışını gösterirken bize hikayeyi anlatmaya devam ediyor. Köprüyü tamamlayıp benliğimizin parçalarını geride bıraktıktan sonra Hela ile yüzleşmeye gidiyoruz. Burası son ama sonu gelmeyen savaşlarla dolu bir alan. Tüm karşına çıkan düşmanların kat be kat fazlasıyla sürekli savaştığın, bossların karanlık formlarıyla tekrar tekrar yüzleştiğin, Hela'nın önünde ardı arkası kesilmeyen saldırılara karşı koymaya çalıştığın fakat aslında yapman gereken tek şeyin kabullenmek olduğu bir bölüm. Fısıldayan seslerinin bile artık pes etmeni söylüyor ama sen oyuncu olarak Senua'nın gerçekliğine o kadar kapılıyorsun ki onun doğruları senin doğruların oluyor. Hepsini alt etmek için tüm oyuncu yeteneklerini kullanıyorsun. Ta ki oyun seni zor kullanarak öldürene kadar. Tam o anda nasıl ölürüm ya öf diye sitem edecekken giren sinematikle beraber oyunun bilinçli yaptığını anlamak beni çok etkileyen bir detay oldu. Hela'nın da aslında kendi parçası olduğu, Dillion'ın ölümünü kabullenene kadar kendi içinde verdiği bir savaş olduğunu o noktada anlamak cidden etkileyiciydi. İkinci oyuna dair en başta bir planları var mıydı bilmiyorum ama Senua burada arkasını dönüp giderken hikayenin süreceğine dair bir ipucu veriyor bize. Kısacık bir oyunu nasıl bu kadar uzun süre anlattım diye soracak olursanız, kısacık bir oyunu neden ve nasıl otuz altı saat boyunca oynadığım sorusuyla aynı cevap olacaktır. Güzel işte abi, değer verilerek oluşturulmuş bir hikaye ve bu beni içine çekiyor. Biraz film gibi bakarsanız içinde çok güzel şeyler bulacaksınız.
Sarılalım gel. Sal.
Adam tekte öldürdü ya.
Öldü mü? Ay. Ay. O ne?
Ben beni de korkuttun. <laughs> Bir şey yok.
Ay. O ne? Tam dövüş arena.
<laughs>